Merhabalar, TANRISAL Liderlik Programı'na hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu akşam da bu konuda e, öğrencilerim olacak sınıfımda. Peygamberlik hediyesinin nasıl tanrısal liderlikte kullanıl-, kullanıldığını sizinle paylaşmak istiyorum. Ve bunda en önemli örneklerden birisi bizim için İlyas. İlyas peygamberin e, liderliği ve bu liderliğini nasıl e, peygamberlik hediyesi ile bütünleştirip birleştirdiği çok çok önemli bizim için. E, pek çoğunuzun peygamberlik hediyesi var fakat bu hediyeyi nasıl kullanacağınız çok önemli. Liderliğinizle nasıl birleştireceğiniz e, çok önemli ve bu liderlik hediyenizle peygamberlik hediyenizi birleştirdiğiniz zaman ve Tanrı'dan duyup itaatle hareket ettiğiniz zaman ne kadar güçlü yaşayacağınızı tahmin bile edemezsiniz. Bu pek çok yerde öğretilmiyor. Fakat ben bu konuda e, bayağı e, tutkuluyum bunu öğretme konusunda ve bugün sizlerle bunu paylaşmak istedim. E, bu konuyu hazırlarken en büyük duam kutsal ruhun sizi yönlendirmesi. Eğer içinizde bu konuda hediyesi olanlarınız varsa bugün dua ediyorum İsa Mesih'in adıyla. E, peygamberlik hediyenizde güçlenin, harekete geçin, bu hediyeyi kullanmaya başlayın e, ve bu hediyeyi bugün alın ve bu e, hediyeyle insanlara İsa Mesih'in isminin gerçek kimliğinin, e, kimliğinin gücünü, etkin gücünü yayın. Bunun için dua ediyorum. Amin. Aa, Karmel Dağı'nın, Dağı'nda e, İlyas çok büyük bir e, mucize gerçekleştiriyor, gerçekleştiriyor. Tabii ki bu Tanrı'nın gerçekleştirdiği e, bir mucize. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Tanrı, hediyeyi veren Tanrı, gücü veren Tanrı, işi yapan Tanrı, mucizeyi yapan Tanrı. Biz sadece aracıyız. Biz eğer gerçekten kendimiz Tanrısız hiçbir şey olduğumuzu anlarsak daha güçlü oluyoruz. Eğer biz kendimizde her gücü olduğunu zannediyorsak o zaman çok güçsüz oluyoruz. En büyük e, za- zayıf tarafımız, en büyük e, za-, e, zayıf olduğumuz taraf bizim kibirimiz. Zannediyoruz ki bazen kendimiz yapıyoruz. Eğer bugün peygamberlik hediyesine büyümek istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Bunun tek ve sadece ve sadece Tanrı'dan geldiğini anlamanız ve idrak etmeniz. Ve bu doğrultuda yürürseniz, bu doğrultuda yaşarsanız daha güçlü olacaksınız, daha çok peygamberlik hediyesini alacaksınız.
İlyas öyle bir e, peygamber ki sadece Tanrı'ya itaatle yaşıyor. Sadece cesaretle yaşıyor. Tanrı'nın verdiği cesaretle yaşıyor. Ve peygamberlik hediyesiyle ve peygamberlik ofisiyle liderlik yapıyor. İnsanlar onu takip ediyorlar. Fakat insanlar onu takip ederlerken ondan nefret eden insanlar da var. Demek ki peygamberlik hediyesine sahip olduğunuz zaman sizden nefret edenler olacak. Sizi sevenler olacak, sizden nefret edenler olacak. Neden? Çünkü Tanrı'nın sözünü yayacaksınız. Tanrı'dan her zaman nefret edenler olacak. Tanrı'nın sözüne her zaman itaat etmeyenler olacak. İsyankarlar olacak. Ateistler olacak. Tanrı'yla alay edenler olacak. Tanrı'nın düşmanları dediğimiz bir grup olacak. Hatta ve hatta bu Tanrı'nın düşmanları olanlar kimler biliyor musunuz? Yobazlar ve dindarlar. Ve bu insanları hedefi olacaksınız. İlyas böyle bir dönemde. Ve bu dönem içinde üç sene kuraklık var. Üç sene yağmur yağmamış. Bazen biz seller, sular e, olduğu zaman şikayet ediyoruz. Ne oluyor? Trafik sıkışıyor. Tabii ki çok büyük e, sorunlar oluyor. İnsanlar hatta ölüyorlar. Seller, sellerin su, e, olduğu zaman, sular bastığı zaman maalesef. Fakat bu Tanrı'nın hatası değil, bizim hatamız. Yanlış kentleşmenin hatası, değil mi? Çalıp çırpmanın inşaatta, yolda, yol yapımlarındaki hatalar. Fakat o dönemde yağmur yağmadığı zaman ne oluyor? Hiçbir şekilde çimen, e, yeşillik e, oluşmuyor, bitmiyor, büyümüyor. Böylece hayvanlar bile ne su içebiliyorlar, ne yeşillik yiyebiliyorlar. Her bakımdan bir kıtlık var. Böyle bir dönemde İsrail. Neden? Çünkü Tanrı'ya, gerçek Tanrı'ya tapmıyorlar. Ne zaman ki putlara insanlar tapmaya başlıyorlar, bu putlar her şey olabiliyor, kıtlık var. Böyle bir dönemdeyken hala da hala insanlar putlara tapmaya devam ediyorlar. Ve Tanrı'nın çağrısıyla İlyas Karmel Dağı'nda, Karmel Dağı'na çıkıyor ve dört yüzün üstüne, fakat dört yüzün üstüne başka putlara tapan peygamberler, Baal'ın peygamberleri var. Sadece bunlar değil, bir de binlerce insanın önünde bunlara hükmediyor. Düşünün, Tanrı'nın sözüyle. Çok büyük. Ve burada birinci Krallar on sekizinci bölüm yirmi yirmi birinci ayetler. Çok bu bölümü okumanızı istiyorum. Lütfen okuyun.
İlyas Karmel Dağı'nda Baal'in peygamberlerine karşı Tanrı'nın gücünü ve egemenliğinin gücünü gösteriyor. Ve diyor ki bugün bir şey yapacağız diyor. Eğer diyor Baal'ın gerçekten Baal diyor Tanrı'ysa diyor, onun bundan sonra diyor ona diyor tapının. Devam edin tapınmaya. Ama diyor gerçekten Rab Tanrı Tanrıysa, gerçek Tanrı oysa diyor ona tapının. Bunun için de diyor bir şey yapacağız. Yapacağımız da bu diyor, şu diyor. Biz diyor Tanrı'ya dua edeceğiz diyor. Burada diyor e, yakmaklık sunu koyacağız diyor. Ve dua edeceğiz. Gökten diyor hangi Tanrı ateş getirirse o Tanrı gerçek Tanrı'dır diyor. Ve ona tapının diyor. Ve onlar da kabul ediyorlar. Böyle bir şekilde düşünün, böyle bir cesaretle, cesaretle, peygamberlikle liderlik yapıyor. Bu çok önemli. Bugün bugüne kadar pek çok değişik türde liderlik örneğinden bahsettim size. Tanrısal liderlik sınıfımda. Fakat bugün diyorum ki peygamberlikle liderlik etmek. Bu bambaşka. Çok daha derin, çok daha büyük Tanrı'nın gücünü gösteren bir liderlik örneği. Şimdi burada gösterdiği birinci nokta öğrenmeniz gereken Tanrı'ya bağlılık ve cesaret. Herkese Tanrı'nın sözüyle hükmetmek ve Tanrı'nın sözüyle gerçekten hiçbir şekilde korkmadan insanların önünde onun sözüyle onların karşısında durabilmek. Binlerce insanın ve binlerce ya- yalancı peygamberin, sahte peygamberin önünde duruyor burada. Bu çok önemli bir şey. Çünkü e, karşımızda bazı güçler var, karanlık güçler var. Karşınızda bazı karanlık güçler var. Ve bu karanlık güçler ne yapıyor? Sizin önünüzde duruyor ve sizi korkutmaya çalışıyor bu güçler. Ve siz bu karanlık güçlerin sizi korkutmaya çalıştığını farkında olmadan geri çekiliyorsunuz bazı durumlarda. İçinize kapanıyorsunuz. Ödün veriyorsunuz. Cesaretiniz kırılıyor, endişeleniyorsunuz ve yanlış adımlar atıyorsunuz. Fakat bugün Tanrı size diyor ki, eğer benim gücümle hareket edersen, hatta benim peygamberlik hediyemle benden duyarak ha- hareket edersen, o zaman sadece kendi hayatında farklılık yaratmayacaksın ama binlerce insana örnek olacaksın. Binlerce insanın önünde farklılık yaratacaksın. Çok önemli. O Tanrı'ya olan derin bağlılığı ve güveniyle konuşuyor. Gerçek peygamber Tanrı'ya olan derin bağlılığı ve güveniyle konuşur. İlyas'ın liderliği Tanrı'ya olan sarsılmaz güveninden kaynaklanıyor.
İkincisi peygamberlik ve Tanrı'nın gücünün gösterilmesi var. Tanrı'nın sadece gücü sözle gösterilmiyor. Ateşin gökyüzünden gelmesiyle gösteriliyor. Ne yapıyorlar? İşte önce Baal'in sahte peygamberleri başlıyorlar kendi ayinlerini yapmaya. Kendileri Tanrı, kendi tanrılarından ateş gelsin diye dua etmeye başlıyorlar. Kendilerini yaralıyorlar zincirleriyle, deşiyorlar. Kanlar akmaya başlıyor üstlerinden. Ve bekliyorlar, saatlerce devam ediyorlar bu sahte ayinlerine. Cinler, sanki cinlerle yaptıkları bu ayinlere devam ediyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Ve hatta İlyas alay etmeye başlıyor onlarla, diyorlar. Diyor ki devam edin, ne oldu? Uyuyor mu Tanrınız? Hiçbir şey olmadı. Ne oldu? Fakat bütün bu kendilerinin ayini bittikten sonra İlyas öne çıkıyor. Temizliyor. on iki tane taş koyuyor. Neden? Çünkü on iki e, bütün on iki tane e, Tanrı'nın, düşünün, İsrail'in oymağının isimlerine göre o on iki taşı koyuyor ve düzenliyor. Ve su döküyor. Sürekli su döküyor. Neden su döküyor? Çünkü mucizenin ne kadar büyük olduğunu insanların görmesi için. Ve suyu döktükten sonra ne yapıyor? Sunuyu koyuyor. Ölü hayvanın bedenini koyuyor. Ve Tanrı'ya dua ediyor. Ve Tanrı'ya duasında şöyle bir nokta var. Tanrım diyor, bütün bu insanların kalbinin sana dönmesi için diyor. Kendi bana dönmeleri için değil. Gerçek peygamberde şu var. Gerçek peygamber, gerçek peygamberlikle liderlikte herkesin kalbinin sana dönmesini istiyor. Bana dönmesini istemiyor. Herkesin seni takip etmesini istiyorum. Beni takip etmelerini istemiyorum. Herkesin gözü sende olsun. Sen yücel, ben yücelmeyeyim. Gerçek tanrısal peygamberlikle yapılan liderlikte bu var. Ve senden duyduğumu herkes bilsin. Demek ki bütün bu yaptıklarımı kendimden duymadım. Kendi kendime bunları uydurmadım. Kendi kendime bunları icat etmedim. Bunları sen bana söyledin Tanrım. Sen bunları bana söylediğin için bunları yaptım. Bütün bu taşları, bütün bu yaptığım, döktüğüm suları, bütün bu koyduğum ölü hayvanı, kurbanı kendi başıma yapmadım. Sen bana söyledin, senin sesini duydum. Senin sesini duyduğum için bu hayvanı buraya koydum.
Ve bunu bilmeleri için lütfen bu ateşi getir dediği anda ne oluyor biliyor musunuz? Ateş geliyor. Ve o zaman bütün halk, halk yüzüstü yere kapanıyor ve düşüyor ve diyorlar ki gerçek Rab Tanrı'dır. Gerçek Rab Tanrı'dır diye yüzüstü kapanıyorlar. İşte peygamberlikle yapılan liderlik budur. Bu o kadar bütün liderliklerin üstünde bir liderlik bu. Öyle bir liderlik ki siz her an, her durumda Tanrı'nın sesiyle hareket ediyorsunuz. Ve bu çok az rastlanan bir liderlik. Neden? Çünkü insanlar, pek çok insan peygamber olduğunu ilan eden insanlar bile ne yapıyorlar? Benlikte hareket ediyorlar. Benliğin sözüyle konuşuyorlar. Benliğin sözüyle hareket ediyorlar. Benliğin sözüyle davranıyorlar. Hatta Rab bana dediği, şöyle diyor dedikleri anda bile. Rab bana şöyle söylüyor dedikleri anda bile. Bütün yaptıkları nereden kaynaklanıyor? Kendi benliklerinden kaynaklanıyor. O zaman ne oluyor? Kendi benlikleri Rab olmuş oluyor. Bunun için e, ikinci noktam şu: peygamberlik ve Tanrı'nın gücünün gösterilebilmesi için hayatınızda yüzde yüz Tanrı'nın sesini duyarak hareket ediyor olmanız gerekiyor. Karmel Dağı'nda İlyas Tanrı'nın peygamberi olarak halkın önünde meydan okuyor. Kime? Sahte peygamberlere. Ve Tanrı'nın gerçek Tanrı olduğunu göstermek için bir meydan okumaya giriştiğinde kimin ismini yüceltiyor? Tanrı'nın ismini yüceltiyor. Birinci Krallar on sekizinci bölüm yirmi ikiden yirmi dörde kadar. Tanrı İlyas'ın duasını cevapladı ve ateş yağdırarak onun egemenliğini ve gücünü açıkça gösterdi. Birinci Krallar on sekiz, otuz sekiz ile otuz dokuz. Bunları okumanız lazım. İlyas'ın liderliği, peyga-, liderliği, peygamberlik görevini yerine getirme ve Tanrı'nın gücünü insanlara gösterme konusunda en büyük liderlik örneklerinden bir tanesi oldu. Üçüncü noktamız da şu: sadakat ve itaat. İlyas Tanrı'nın yönlendirmesine tam olarak itaat etti. Bazen biz yarım itaat ediyoruz. Bazen biz yüzde elli yapıyoruz. Yüzde ellisini e, Tanrı'nın yüzde elli istediğini yapıyoruz. Yüzde ellisini kendimizden yapıyoruz. Bir gün hatırlıyorum, çok yeni imandayken belki altı yedi sene bir e, konferansta çağrılmıştım konuşmak için. Bir baktım, aa, Tanrı çok büyük işler yaptı o konferansta. İnsanlar iyileşti. Aa, hatta bir kadının tümörü vardı. O tümör düştü kadından. Çok büyük ağlıyor, o ağlıyor, bu ağlıyor. Fakat o anda Kutsal Ruh bana konuşuyordu ve Kutsal Ruh dedi ki e, Bendeki itaatsizliği gösterdi bana. Ee, o sabahki itaatsizliğimi, eşime olan itaatsizliğimi, Tanrı'ya olan itaatsizliğimi. Sonra o toplantıdaki itaatimi gösterdi. Hem itaatsizliğimi gösterdi hem itaatimi. Ben bütün konferanstaki konuşmamı bitirip dua ettikten sonra insanlar sağda solda ağlayıp mucizelerini alırlarken aynı zamanda Kutsal Ruh benim kalbimde çalışıyordu ve bana gösteriyordu o sırada ne olduğunu. Ve o sırada Rab'be sordum, ağlamaya başladım. Kendim için, insanlar için değil. Düşünün, ben kendi mesajıma cevap veriyorum konferanstan sonra. Ve Tanrı'ya dedim ki Rabbim, ben madem bu kadar sabah itaatsizlik yaptım, sonra bu toplantıda bu kadar itaat ettim, nasıl bu mucizeleri yaptın? Dedi ki Işık, düşün, bu kadar itaatsizliğine rağmen, bu kadar itaatine rağmen, yani bütün yarı yarıya bu kadar mucize yaptığıma göre bir de düşün, yüzde yüz bana itaatle yaşıyor olsan ne kadar yaparım? Hayatında eğer gerçekten bütün her şeyinle yüzde yüz bana itaat ediyor olsan, nasıl bir durumda ve nasıl bir mucizeyle yaşarsın? Ve bugün size bunu söylemek istiyorum. İlyas'ın peygamberliğinde eksiksiz bir itaat vardı, eksiksiz bir sada- sadakat vardı Tanrı'nın sözüne karşı. Bazen biz kendimiz kızıyoruz, e, itaat etmeyen insanlara karşı. Bazen biz kendimiz öfkeleniyoruz, değil mi? Dünyadaki Tanrı'yla alay eden, e, Tanrı'ya düşman olan insanlara karşı. Fakat kendimiz Tanrı'ya düşman gibi de yaşayabiliyoruz. Fakat Tanrı bugün bize diyor ki eğer benim peygamberliğimin örneğiyle, benim, benim peygamberlerimin örneğiyle liderlik yapmak istiyorsan, katıksız, eksiksiz, yüzde yüz muhteşem bir itaat örneği göstermeni istiyorum. Bugün İlyas'ın peygamberlikle yaptığı liderlik örneğine bakarak yürümeni istiyorum diyor. Eğer bugün hayatınızda aa, Tanrı sizi buna çağırıyorsa bu çok özel bir hediye. Ve ben inanıyorum e, bu programı seyreden ve bizim e, özellikle Türkçe konuşan bütün kit-, seslendiğimiz kitleler içinde çağrılan kardeşlerimiz var. Bugün bu mesajı hazırlarken, bu sabah bu mesaj için dua ederken kalbime düşen çok büyük bir ateş var bu konuda. Tanrı gerçekten benim bu yeni dönemde Yeni mesajlarımda sizleri peygamberlik konusunda, peygamberlik hediyesi konusunda güçlendirmemi ve peygamberlik konusunda yeni öğretiler vermemi istiyor. Bugünkü Perşembe günkü programımda da özellikle bunun üzerine duracağım. Ve sizi aktive etmemi istiyor. Sizi harekete geçirmemi istiyor bu konuda. Ve size yeni öğretiler getirmemi istiyor. Bunun için size sesleniyorum ve diyorum ki eğer bugün sınıfımızdaki öğrencilerimiz de kaç kişi olursanız olun, eğer bu hediyede büyümek istiyorsanız, bu hediyede güçlenmek istiyorsanız benimle beraber ellerinizi açın ve deyin ki İsa Mesih sana geldim, senden istiyorum. Bugün benim üzerimdeki hediyelerini, Kutsal Ruh'un hediyelerini artır. Beni bu hediyelerine güçlendir. Ve beni senin ismini yüceltmem için peygamberlik hediyesi, hediyenine donat ve doldur, kullan. Ve öyle bir anlayış ver ki bana, ben senin sesin olduğunu bileyim, senden olduğunu hissedeyim ve senden olduğunu duyduğum zaman itaat edeyim. Bugün dua ediyorum, bana sadakat ve itaat hediyelerini ver, peygamberlik hediyenle. Ve bugün bu hediyeyi alıyorum ve kabul ediyorum. İsa Mesih'in yaşayan ve diri adıyla. Amin. Lütfen bana yazın. Eğer bu konuda daha çok bilgi almak istiyorsanız, bundan sonra e, söylediğim gibi bu sabah da e, daha önceden de Rab sürekli kalbime konuşuyordu bu konuda. Daha çok size bilgi vermek istiyorum ve daha çok size e, kutsal kitaptan konuşmak istiyorum. Ve diyorum ki e, bir dahaki programa kadar esenlikle ve sevgiyle kalın. Ama bu konuda da özellikle bu bölümü okuyun. Bu programda bahsettiğim kutsal kitaptaki bölümü ve bu e, konuda düşünün, dua edin ve büyüyün. Esenlikler, sevgiler.